Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Çin 4 şehir hakkında soruşturma başlattı. Çin'in organ yayını Xinjiang Günlük Gazetesi'nin 18 Aralık haberine göre Çin Komünist Partisi'nin Doğu Türkistan'daki 4 ilçe ve 6 idare hakkında özel bir soruşturma başlattığı bildirildi. Haberde Doğu Türkistan'daki Komünist Parti yetkililerinin seferberlik toplantısı düzenlediği ve Çarkalık ilçesi Korla Ekonomik ve Teknolojik Kalkınma Bölgesi başta olmak üzere 4 ilçe ve bunlara bağlı 10 idari kuruluşa yönelik özel soruşturma yürütülmesi için kayyum atandığı öğrenildi. Soruşturma, Çin Komünist Parti lideri Xi Jinping'in 4 ideoloji, 4 güven ve 2 kefalet adı altında halka yönelik yürüttüğü sözde terörle mücadele çerçevesinde 50 günlük bir süreyle soruşturulacağı, soruşturma ekiplerinin bölgedeki kalıcı istikrarı korumak adına kapsamlı soruşturma yapmaları, ikiyüzlülük ve Komünist Partisi'ne sadakatsizlik gibi davranışların ortadan temizlenmesi, gözetimin güçlendirilmesi, sorunların çözümü noktasında kararlı ve keskin olmaları talep edilirken sözde bölücü ve terör örgütlerine fırsat verilmeyeceği vurgulanıyor. Çin Komünist Partisi Doğu Türkistan'a kolordu vasıtasıyla daha fazla Çinli getirdi. Doğu Türkistan'daki Xinjiang Üretim ve İnşaat Kolordusu olarak bilinen Bingtuan yapılanması, Çinli yerleşimcilerin bölgeye taşınmasını yoğunlaştırmayı sürdürüyor. Bingtuan gazetesinin 16 Aralık tarihli haberine göre Doğu Türkistan'daki Xinjiang Üretim ve İnşaat Kolordusu'nun Batı Bölge Planı kapsamında 13. 5 yıllık plan döneminde Çin eyaletlerinden toplam 6886 üniversite öğrencisini işe aldığı yer alıyor. Habere göre Çin rejim hükümeti tarafından Doğu Türkistan'daki Bingtuanlar vasıtasıyla gelen Çinli yerleşimcilere Ağustos 2018'den bu yana özel teşvik propagandaları yaparak çalışma ve yaşam ödeneklerini önemli ölçüde arttırma garantisi ve standartların üzerinde kaliteli bir hayat sunulacağı ileri sürülüyor. Haberde sözde Çin'deki üniversite öğrencilerinin Doğu Türkistan'da çalışmalarını savunan, aslında bölgedeki Çinli nüfusunu arttırmaya hedefleyen Batı Bölge Planı'nın uygulamasından bu yana Doğu Türkistan'daki Xinjiang Üretim ve İnşaat Kolordusu tarafından 13.684 Çinlinin işe yerleştirildiği, bunlardan 4152'sinin Doğu Türkistan'da kök salmayı kabul ettiği vurgulanıyor. Bilgilere göre Batı Bölge Planı, Çin Komünist Partisi Gençlik Birliği Merkez Komitesi, Çin Eğitim Bakanlığı, Maliye Bakanlığı, İnsan Kaynakları ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından yürütüldüğü öğrenildi.
Karakaş'taki 16 fabrikada Uygur Türkleri köle olarak çalıştırılıyor. Çin Haberler kanalının 17 Aralık haberine göre yakın zamanda Doğu Türkistan'ın Karakaş ilçesinde sadece bir köyde 16 işletmenin kurulduğu ve daha önce kendi işlerini, çiftliklerini veya ticaretlerini işleten çiftçilerin artık bu fabrikalarda ucuz işgücü olarak köle gibi çalıştırıldığı öğrenildi. Haberde Hoten vilayetine bağlı Karakaş ilçesi Uzunırık köyü sakinlerinin şeker işleme tesisi, bisküvi fabrikası ve meyve suyu fabrikası gibi tatlı gıda endüstrisinde istihdam edildiği, köylüler tatlı bir hayat yaşıyorlar şeklinde ifade ediliyor. Gözlemciler Çin işgal hükümetinin Doğu Türkistan'da sözde istihdam adı altında yürüttüğü köle işçiliği politikasının uluslararası toplum tarafından yaptırımlar almaya başladığını, Çin Komünist Partisi'nin Uygurları köle olarak çalıştırmakla insanlığa karşı suç işlediğini ve bunun cezasız kalmayacağını kaydetti. Birleşik Krallık Başhahamı Uygurlar için konuştu. Birleşik Krallık Milletler Topluluğu Birleşik İbrani Cemaati'nin Hahambaşı İbrahim Mirvis, Çin'in zulmüne uğrayan Uygurların durumu karşısında artık sessiz kalmayacağını belirterek, Doğu Türkistan'da Uygurlara karşı akıl almaz bir kitlesel vahşet yaşanıyor. Buna karşı bir şeyler yapmanın sorumluluğu hepimize aittir. Hiçbirimiz buna kayıtsız kalamayız dedi. Birleşik Krallık Milletler Topluluğu Birleşik İbrani Cemaati'nin baş hahamı olarak hizmet veren Ortodoks hahamı Abraham, 15 Aralık 2020 tarihinde The Guardian gazetesinde Uygurların durumunu dünyaya duyurmak için bir makale yazısını kaleme aldı. Bugün size milletvekilinize bir mektup yazmanızı öneriyorum. Basın organlarına mektup yazın. Uygurların zorla çalıştırılmasıyla bağlantısı olan şirketlere yazın. Olanları sosyal medyada duyurun. Yaşananlar hakkında arkadaşlarınızla konuşun ve onları da aynısını yapmaya teşvik edin sözlerine yer veriliyor. Doğu Türkistan'daki soykırım için bir şeyler yapmanın sorumluluğu hepimize aittir diyen Hahambaşı Mirvis, Doğu Türkistan'a ilişkin kaleme aldığı yazısında tüm dünyaya Uygurlar konusunda harekete geçme çağrısı yapıyor. Doğu Türkistan'daki Uygur Müslümanlarına yapılan bu zulmün delillerinin olağanüstü boyutta olduğuna dikkat çeken Mirvis, uydu görüntüleri, sızan belgeler ve hayatta kalanların tanıklıklarının tamamı dünyanın çoğunlukla görmezden gelmeye devam ettiği ve milyonlarca insanı alıkoyan Nazivari kampların olduğunu gösteriyor dedi.
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.